Fireworks'te jQuery Mobile temaları oluşturma. Eğer bir jQuery Mobile kullanıcısıysanız, jQueryMobile.com sitesi üzerinde yer alan ThemeRoller aracını büyük ihtimalle kullanmışsınızdır. Bu aracı kullanarak sürükle bırak yöntemiyle jQuery Mobile temalarınızı biçimlendirebilirsiniz. Renkleri tema biçimlerinde yer alan nesnelerin üzerine sürükle bırak yaparak bu nesnelerin rengini ayarlayabilirsiniz. Ekranda varsayılan olarak 3 farklı tema stili görünmektedir. Hangisini isterseniz onun renklerinde değişiklik yapabilirsiniz. İsterseniz değişiklikleri sol taraftaki seçenekleri kullanarak da yapabilirsiniz. Yeni Fireworks CS6'da jQueryMobile.com sitesindeki ThemeRoller'larıyla benzer özellikler yer almaktadır. Bu özellikler jQuery Mobile çerçevesini kullanarak mobil web sitesi temaları tasarlamak isteyen kullanıcıların çok işine yarayacak özelliklerdir. Fireworks CS6'daki komutlar menüsü altında yer alan jQuery Mobile tema bölümündeki seçenekleri kullanarak mobil tema ile ilgili düzenlemeler yapılabilir. Yeni tema oluştur seçeneğine tıklayarak yeni bir mobil tema açalım. Açılan tema çalışması toplamda 7 sayfadan oluşmaktadır. Birinci sayfada mobil temanın genelinde kullanılan global varlıklar ve stiller yer almaktadır. Bu varlıklara ve stillere yeni öğeler eklenebilir. 2, 3, 4, 5 ve 6. sayfalarda temanın farklı renklere göre düzenlenmiş biçimleri yer almaktadır. Bu biçimler A, B, C, D ve E olarak isimlendirilmektedirler. İstenilirse bu tema için yeni renk biçimleri de eklenebilir. Yeni eklenecek renk biçiminin ismi F olmalıdır. Kullanılmayacak olan renk stilleri kaldırılabilirler. 7. sayfaya kullanıcılara yardımcı olmak için mobil tema oluşturma talimatları eklenmiştir. Bu talimatları uygulayarak toplam 4 adımda mobil bir tema oluşturabilir ve bu temayı dışarı aktarabilirsiniz.